Acil demişsin evlat.
Manyağın biri peşime düştü. Şirketin silahlarını istiyor.
Muhtemelen şirketin beslediği tiplerden biridir. Kim olduğunu biliyor musun?
Hayır. Ama adam normal değil. Hazırlığını yapıp yoluna öyle çıkmış.
Ne demek o?
Adamın hazırladığı mayının üstünde ölmeyi bekliyordum.
Sen iyisin. Hamdi ile Ejder.
Onlar da adamın kurduğu başka bir pusudan sağ çıktılar. Ama mesele sadece bu kadar değil başkanım. Ejder'in üzerinden almaya çalıştığımız para. Herif önüne duvar örüyor. Karşısına çıktığımız bütün mafyalara bizden önce ulaşıp hepsine güvence vermiş. Adamlar para konusunda kabız davranıyor.
Şirket istihbaratta kaybettiklerini sahada geri kazanmaya çalışıyor. Adamın kimliğini de bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Ama şuradan bir tane çocuk çevirsem desem ki oğlum bana şeytanın resmini çizin, bunun sıfatını çizer. Bu arada yakın zamanda sağlam bir kaza geçirmiş. Yüzünde yara vardı. Ağır bir yara.
Tarif ettiğin adam geçen gece karargah etrafında şüpheli hareketlerde bulundu.
Allah başkanım ne yalan söyleyeyim ben de gafil avlandım. Mayının üstündeyken telefonumu aldı. Sonrasında sinyal ulaşırım falan dedim ama kapatmış. Yani nafile.
Tamam evlat. Ben bizimkileri uyarayım. Bakalım bir şey öğrenebilecek miyiz hakkında.
Anlaşıldı.
Evet.
Silahların yerini öğrendim. Hatta herifi de yakaladım.
Güzel. Silahlar sende yani.
Hayır. Herif son anda bir oyun çevirdi. Kaçtı.
Dertleşiyor muyuz biz? Ne demek adamı yakaladım ama kaçtı? Adam kaçtıysa şu an neyi konuşuyoruz biz?
Elimden geleni yapıyorum.
Sen kardeşlerinin katilini öğrenmek istiyor musun? Birilerine bedel ödetmek istiyor musun sen?
Evet.
O zaman bana silahlarımı getir geri zekalı. Ve sakın hayatının bir anlamı olsun istiyorsan sakın bir daha beni başaramadım demek için arama!